Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, 6A sınıfından Ahmet Tanışman. Bugün sizlerle halı yapacağız. Halı yapmanın ilk temel kısmı böyle bir tahta bulmanız gerekiyor. Bu çivileri aynı yerden tam hiza sırasından bir santim bir santim yapmanız gerekiyor. Bu bizim halımız. İşte burada 6A sınıfı Ahmet yazıyor. Ben böyle yaptım. Bu ipleri böyle şu buradan çevirip buradan böyle yapıp öyle gidiyor işte. Size bir örnek göstereyim. Mesela bir dakika. Bir böyle alıyoruz. Böyle bunu alıyoruz. Buradan ikisini. Bunu hep altından geçiriyoruz. Buradan böyle alıyoruz. İşte böyle. Böyle böyle geçiriyoruz. Buradan alttan. Buradan ipi kesiyoruz. Bir daha gösteriyorum. Böyle alıp elimden belki gözükmüyor. Buradan alıp buradan böyle tutup buradan kesmemiz gerekiyor. Ben tabi halımı küçük yaptım çünkü ödevimiz vardı, yetiştiremedim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz her renkte. Evet, ben unuttum. Şimdi bunu alıp halımızın güzel olması için bunu buradan böyle alıp ilk yapmanız gerekiyor. Bunun gibi böyle. Buradan bunu alıp bunu buradan alıp böyle ilk başta böyle buradan geçiriyorsunuz. Buradan alıp. Tabi ilk başta işte bu kadar olabilir. 4-5 şey. 4-5 ip. Buradan ilk üstünden geçiriyorsunuz. Hep böyle ilk üstünüzden geçiriyorsunuz. Hep böyle. Siz tabi böyle çok yapmayın. Eliniz belki küçüktür. Bunu bizim hoca öğretmenimiz verdi. Buradan ilk böyle alıyoruz. Sonra buradan alıp buradan alıp
Bir şey bilgim var. Sessiz sedasız kızım.
buradan alıp şöyle
Şuradan mı? Yok baba daha çıkmıyor.
buradan
Bak bakalım.
buradan böyle alttan hep buradan alıyoruz.
Elle bakalım, bas bakalım. Şöyle parmağımla şöyle.
Buradan böyle
Aha bak.
alıyoruz. Tabii ben alamadım.
Tırnağın ucunda. Ben tırnaktan belli ya. Hı?
Şöyle göster bakalım bir de.
Tamam, böyle alıyoruz.
Şöyle görelim.
Bu kadar. Ben tabi devam etmeyeceğim. Halımı bitirdim. Çünkü beğendim ben bu halıyı. Kendim ilk defa yapıyorum. Güzel oldu yani. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kolay gelsin size. Güle güle.